Adam diyor ki inanılmaz öndeyim. İkinci tur Imp'i indim. Elimdeki 4 yaratığın hepsini artı 2 artı 1 verdim. Onların hepsini 3 tur içerisinde oynadım. Yine kaybedeceğim. Öyle mi diyor? Masaya 2 damage, 4'e 10 taunt.
Cannot to read these.
Yetmedi mi? Masaya 2 damage, 4'e 10 taunt. Bir daha. Bir mağlubiyet o, bir mağlubiyet de bu adam. Heh, bütün oyundaki en kötü kartı ver. Sağ ol. Lazımdı. Güzel. Vallahi arkadaşlar Reborn güzel bir mekanik. Ve yani genellikle kartları iyi. Bu tek kötü kart yani. 10 manaya 10'a 10 da tabi. Adam Hero Power basmadı. Evet.
Mistakes were made.
Problem değil abi. Yenersin beni, problem. Hero Power'da basmadan. Denesem çok risk olur değil mi? Deneyeyim mi?
Share the
Bence mahvolacağım ama neyse. Yani arkadaşlar şöyle bir şey olsa, agresif güzel bir elim olsa öldürmeye çalışsam okey. Ama elim dandik. Hızlı öldüremeyeceğim adamı. Şimdi bu kartı ya hiç kullanmayacaksınız ya da kullanmak lazım hemen bir an evvel. Ben de bir an evvel kullanayım dedim. Bir de bazı insanlar arkadaşlar kötü oynuyor. Bunları hemen öldürüyorlar bunu. Bunu öldürmek de tabii çok iyi değil. Oh. Oh, fazla bir şey değil. Tüm oyundaki en iyi kart oynayın, evet. Evet. Bunu biraz çok diyorsunuz aslında ama arkadaşlar yani yalan yok. Tüm oyundaki en iyi kart oynayan adam. İkinci değil bu arada. Tüm oyundaki en iyi ikinci kart oynamıyor kesinlikle. Bir numaralı kart oynayan adam. Daha iyi kart yok oyunda. Alalım abicim. Alalım. Oyunda daha iyi kart yok.
Here we go.
Dur.
How uncharitable. Share.
Alalım. Arkadaşlar bir an evvel kurtulayım dedim. Nesok sağ ol. Hayır ya, kanalımızda Emoto Onurcum. Niye kızayım? Hohenheim sağ ol. Vallahi arkadaşlar yani oyun diyor ki abi ben senin kaybetmenden hoşlanıyorum diyor yani. Kaybetmeni rica ediyorum diyor yani. Bu arada kart üstünlüğü yaptım inanılmaz bir şekilde. Adamın önündeyiz. Olsun olsun. Geç olsun güç olmasın. Oldu ya. O Backseat adlı arkadaş sen nick değiştirdin değil mi? Kimdin sen orijinal olarak? Mavi badge'liyse benim senin adını bilmem lazım çünkü. Mükemmel.
Okey. Okey. Herhalde öldüreceğiz arkadaşlar. Bu daha mı iyi olur? Bence bunu yapabiliriz. Çok iyi olmasın.
You've got me fired up. Now we're cooking.
Öndeyiz arkadaşlar kart olarak. Kian adam son derece şanslıydı. Nükleer bakalım gel.
Do try to keep yourselves alive.
Peki. Buna böyle atak edince her şey ölecek mi şimdi? Kabul. Yani yapacak bir şey yok herhalde.
Hot streak.
Ne yapayım? Ama işte arkadaşlar adam şimdi 6 manlık 7 manlık kartlarını oynayacak.
Squire, attending.
Biz 2 manlık oynuyoruz yani. Okey. Hooked Smiter bir tur durabilir herhalde. Bir düşünelim.
We'll be fine.
1'e 1 1'e 1'dir diyelim herhalde yine.
You here for the tour? Here we go.
Okey. Arkadaşlar yenemem yoksa. Face yapmam lazım. Çünkü bakın şimdi adam pahalı kartlar inecek. Benim bitti zaten işim. Bende bir şey kalmadı. O Kunmuhi hoş geldin. Neyse ki Consecration bulamıyor. Yani Consecration bulsa da atamıyor. Okey. Onu öldürelim ama yine de herhalde. Bakalım ne yapacak. Okey. Okey. Güzel. Hadi gülüm. Biraz iyi çekersem. Mesela biraz iyi çektim şu an. Şu an biraz iyi çekildi. Bir düşünelim. Buraya vuracak herhalde. Okey. Gel bakalım yanıma geri. Yapacak hiçbir şey yok. Teşekkürler. Güzel neyim. Alalım. Şimdi arkadaşlar ben öldürmek istiyorum. Bu da buraya vursun.
Your tour ends here.
Here we go.
Evet arkadaşlar, şansımı denedim. Yo, yani dediğim gibi uzadıkça benim için çok kötü. Ne kadar kısa o kadar iyi. Şimdi öldürüyorum işte ben mesela şu an. Okay, Consecration dedim ve oyunu kaybettim. <laughs> Consec. Aynı kapıya çıkar. Her şeyi öldürmesi lazım. Belki 1'e 2'lik sağ kalabilir. Tabii ki kalmadı. Mesela ben atsaydım burada 5'e 1 falan sağ kalmıştım ve ben yenilmiştim.
Summoning portal
Hı? Ama tabii ben köpeğim işte. Fark var adamlar aramda yani. Adam olmadığım için ben. Alalım.
Here we go.
Basmaya gerek yok değil mi? Bir tane sağ kalmadı arkadaşlar. Bir tanesi kalabilirdi aslında. Mükemmel tabii ki. Tabii ki. Ha tamam ya, ben de sadece tek bir kart life alacaksın diye çok korkmuştum. Tabii ki iki tane life alan kart bulacaksın. Tabii ki. Doğal. Doğal. Ben burada ne bulup lethal çıkartabilirim? Bloodlust Lethal, Fireball Lethal'ın 5, 8, 14, 15. Bakalım arkadaşlar. Çok şanslı tutarsa öldürebiliriz. Ne güzel bir mana eksik. Abi oyun bitirecek kart be. Peki. Adam life alacak abisi. Niye engel oluyorum ki? Değil mi? Ya kafa yedirtir ya insana. Vallahi billahi kafa yedirtir. Ya 8 life aldı.
Choose soon.
Abi nasıl oluyor ya bu işler?
For the crusade! Here we go.
15. Şöyle yaparsam 5 mi kalıyorum? Health olarak 5. Peki. İnanılmaz ya arkadaşlar. İnanılmaz yani. Adam bir anda çıkarttığı life gain'e bakın. 8 life aldı. 4'e 2 Lifesteal Reborn. Abi niye bu kadar yenilmemi istiyorsun ya? Bak ya vallahi güzel güzel oynuyorum işte be abi. Okey abi 16'sın. Bir tane daha. Ne kadar mantıklı. Adam dedi ki pardon dedi, aggro mu yapıyorsun? Beat down. Güzel abi. Bakalım yenebiliyor muyuz şimdi? Bir düşünelim. Şöyle yapacağız.
Or die.
Arkadaşlar hiç life vermemek istiyorum değil mi adama çünkü?
Here we go.
Al bakalım. Evet, öldürüyorum şimdi. Nasıl yalnız? 2 tane 4'e 2 Lifesteal Reborn ve 8 life veren Dragon. Oh Allah. Merak. Oo.
Here we go.
Yani arkadaşlar bu çile. Yani diyor ki abi öldürüyorum güzel bir down falan. Adam diyor ki bir dakika oğlum ne öldürmesi lan?